Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba size. Şimdi isyandayız. İsyanın 4. bölümünün 4. sahnenin 6. bölümündeyim. Buraya kadar geldim. Bundan sonrasında görülmesi adına bir video çekeyim dedim. Araştırdığım kadarıyla Maestro. Şimdi takımımız kusursuz doktor takımı. Scarlet 3 yıldızda. Star-Lord 2500, Kara Panter 2740. İşte 4/5 olan tek hero'muz Doktor Strange. Zaten bütün aşamaları Strange'de geçtiğim için Strange'den devam ettim. Maestro hakkında çok fazla bir bilgim yoktu ama az önce bir videoya baktım. Şeymiş. Zehir attığını, yani bozma özelliğini kullandığını gördüm. Bu bölüme zehre karşı etkisiz kalabilen Black Bolt olsun. O tarz şampiyonlarla giriş yapabilirsiniz. Şimdi hemen hemen ben zaten bütün hero'ları sonuna kadar fazla abartmadan söyleyecek olursak doktorla geçiyorum. Zaten can doldurma özelliğinden dolayı zaten tekrar güç de yenilediğinden çok sıkıntı yaşamıyorum o konuda. Mistik dağılım açılı değil. İşte görmüş olduğunuz gibi bir tane şampiyonu yeni Maggie'yi yendik. Bununla sona doğru gideceğiz. Şimdi bu takım zaten Maestro, yani buraya gelecek bir takım değil. Amacımız tamamen T4 katalizör almak. 5 adet katalizör verecek ilk keşifte. Tamamen bölümleri bitirdiğimiz için. Onun almak istiyorum. Bir tane de hediye olarak 4 yıldız kristali verecek. O güzellikleri var. Yani kusursuz blok takımlarını kurduktan sonra savunmayla bayağı bir ilerleme imkanımız oluyor zaten. Biraz sabır. Sabır dediğim, hani atak yapmasını bekleyip ondan sonra saldırırsanız, üçüncü ultiyi doldurmasına izin vermezseniz, ikincide bayağı bir sabrederse ikinciyi vurmasını sağlarsanız yararınıza olacaktır. Devam ediyoruz. Dediğim gibi takım zaten maestroluk bir takım değil. Zoru deneyeceğim. T4 için. Başka bir amaç yok. Hiç yoktan Scarlet 4 yıldız olmuş olsaydı hiç yoktan <laughs> bari 4 tane 4 yıldızlıyla katılabilirdik. Bundan sonraki yani maceraları 4 yani %100 tamamlamamızın bir yöntemi, telefonumuzda hafif kasıyor gibi. Bir yöntem yani yanımızda o kusursuz bloğu sağladıktan sonra daha sağlam karakterler lazım ki dediğim gibi son karaktere kadar hemen hemen sadece Strange'le gelinebiliyor. Kusursuz blok yapıldığı takdirde zorlanmadan gelinebiliyor. Şimdi siz de görüyorsunuz herhangi bir şey açık değil diyecektim. Şu demir fraksiyonu muhabbeti, %10 kritik darbe muhabbeti var ama zaten şey içinde çok etkili bir şey değil. Sona doğru kafamda eşya kullanma var. Belki faydası olur diye. Yaklaşık 1300'de kredi var. Hani şu an T4'ü almayı kafaya koymuş bulunuyorum. Elimdeki hero'larla İndirebildiğim kadar indirip Maestro'yu, elimde %20'lik diriltme var hatırladığım kadarıyla. Şey yok hiç. %40'lık diriltme yok. Hatırladığım kadarıyla da hiç sağlık iksirim de yok. Biraz krediye yükleneceğim. Demir Adam biraz zorlayabilir bizi ama doktor üstesinden gelecektir diye düşünüyorum. Yani tamamen söylediklerim de bunlar da zaten. Demir Adamın yenilenmesi bizi biraz zorlayabilir. İrademiz 3. Yani max'ta.
Yani beni biraz yordu <laughs> Demir Adam. O yüzden biraz sesim kesildi. Oyuna adapte oldum da. Kusura bakmayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an Maestro ile önümüzde engel yok. Tuzak çıkmazsa. Ben de onu demiştim tam. Şu an hala kanımız fullde. Son hero'ya gelince, yani Maestro'ya gelince bir şeye bakacağım. <laughs> Stoğumda ne kadar şey var onu da tam bilmiyorum. Aha. Bu hiç beklemediğim bir ataktı. Hiç hem de. Şu an bu beni düşündürdü gerçekten. Yani sembiyot korunmamızı bize çok fena ödetti. Öyle söyleyeyim size.
Evet. Tabii şimdi şey yapacağız. Strange'i ayaklandıracağım, dirilteceğim ve fullleyeceğim. Şimdi Maestro'ya karşı zaten bütün Maestro, diğer sınıflar Maestro'nun sınıfına karşı şey sınıf bonusu alıyor Maestro. 3'te bir deneme yapalım ama bir stoğa gidip eşyamız var mı ona bakacağım. Diğer karakterlerle şu ne kadar dakika? 30 dakika. Eşyayı kullan. Bu ne kadar? 40 dakika. Bunu da kullan. Evet. Eşya kullandım. Maestro hakkında hiçbir deneyimim yok. Hangi şampiyonla? Bir doktorla bir deneyeceğim. Şu 3 yıldız ve Strange'de bir deneyeyim. Alabildiğim kadar alayım. Yani diğer 4 yıldır 4 karakterle alabildiğim kadar alıp sonrasını tamamen kredi ve yani şöyle söyleyeyim. Maestro'ya karşı bu kadar dayanmayı bile ben beklemiyordum. Yani 3 yıldız bir Strange'la bu kadar dayanmayı bile hiç beklemiyordum ben. Bunu tamamen açmış olduğum Evet. Şöyle söyleyeyim. Eğer biz bu <laughs> karakteri sadece 3 yıldız bir Strange'de yenersek efsane oluruz. Evet. Bir kere vurdurduk ve tamamen barında olmasına sebep olduk. O da bizi affetmedi tabi. Şimdi Strange'ler tabi 0 blokta. Bence durumumuz şu an çok çok iyi. Yaklaşık 30K gücünü götürdü. 3 yıldız bir Strange. Ne kadar dayanıklı olduğunu siz de görmüşsünüzdür. Şimdi Strange 0 blok alıyordu. O yüzden avantaj da fazla. Star-Lord'la çok fazla seriye kalkamayacağımız için şu Scarlet'le bir devam etmek istiyorum ben. Şimdi şu da var. Hani izlediğim videoda yenilenme de gördüm. Maestro'da. Öyle bir şey olursa tabii bizim için zor olabilir. Evet, üçüncü kez siperden dolayı ah, bozmayı yedik. Zaten yemiş olduğumuz için de indirildik. Scarlet'te 3 tane. Şimdi bu işler biraz da <clears throat> sabır işi gibi. Şu an 2 tane doktor, bir tane Scarlet'i <clears throat> kaybettik. Yani şimdi Star-Lord'ların falan rütbeleri 3 bölü 5'te yani. Bir tek 4 bölü 5 Hero'm Strange'ti. Şu an onu kaybettik. Bir önceki Hero'da. Ee, Bu diğer Star-Lord ve Kara Panter'in savunması, evet. Tek de gittik. Şimdi bozma yemek tabi tamamen bitiriyor. Kala kala 9K health'i kaldı. %20 sağlığımız açık. Bir de %15 saldırımız açık. Eşya olarak. Evet. Yetmedi, yetmedi, yetmedi. Kara Panter yani karşısında duramadı. Kaça indirdik? Topu topu kaldı. 4400 health'i. %20'lik bir canlandırma ve iki tane de 2700'lük seviye 4 sağlık iksiri aldım. Kaç? 42 krediydi herhalde. Yenilenmenin tekrar açılmamış olması bizim için çok büyük avantaj. Şu an için bir kere 3. ultiyi yemek zorunda kaldık. Yanlışlıkla. Evet. Evet.
Bunun gibi bir takımla Maestro'nun nasıl alt edilebileceğini, doktorun ne kadar yetenekli olduğunu bu konuda görmüşsünüzdür. Hep beraber gördük. 1105 yıldız. Asıl amacımız T4'tü. Bir tane 4 yıldızlı kahraman, 2 alfa var. 20 tane özgünlük taşı var. Ve tamamen 4. bölümü bitirmiş oluyoruz böyle. Tamamen olay kusursuz blok takımındaydı. Eğer bir önceki Hero'da doktoru kaybetmiş olmasaydık tekrar diriltmeye bile ihtiyacımız kalmayacaktı. 40 krediyle 5 tane T4 kazanmış olduk diye bakıyorum ben. Böylelikle 4. bölümü tamamen %100 olmasa da bitirmiş olduk. Sizlere de isyanı bitirmede başarılar diliyorum. Öyle çok ahım şahım takımlara ihtiyacınız yok. 5/5 yani rütbe ya da full 4/5'te gireceksiniz diye. Gördüğünüz gibi 3 yıldız Strange'le yarıladık. Diğerleriyle de icabına baktık. Sizlere de başarılar diliyorum oyununuzda. Tekrar görüşmek üzere.